Çözdüm çünkü.
Sen karakterini falan çözmedin cellatın. Sen cellatın üstünden bile prim yapacak aciz bir dostsun. Bunu da yaz bir kenara. Gerçek değil, sahtesiniz.
Güvenmiyorum ben ya zaten.
Güvenme zaten prim. Kendisi de söyledi zaten.
Ne dedi?
Sevdiğimden değil ki prim için dedi bana. Hoşlanmıyorum da dedi. Yani bunları şu an şey olsun dedikodu olsun da değil. Çünkü Cemre
Bunları şu an dedikodu olsun diye değilse neden söyledin? Bizi ayırmak için mi? Bravo. Başardın. Bravo. Devam.
çok seviyorsun belli. Sen de bil diye söylüyorum.
Ben biliyorum da Cemre anlamıyor. Kimlerle konuştuğumu kimlerle değil.
Bak Cemre anlamıyor diyor. Niye? Çünkü Cemre Çünkü Cemre aptal. Çünkü Cemre aptal.
Samimi konuşmaya başladı.
Neredeler şu an, aşağıdalar mı?
Hmm.
Sorduk falan.
Bu. Ee, benim bir sözüm var TikTok'ta
İşte bana şey Meri Çizgi'nin bu
Ne zaman gidecekler?
videomda.
kız gibi olduğu fotoğrafı falan gösteriyor.
Gidiyorlar oğlum.
Bu böyle işte o benden korkuyor. Eren Daş Bey'e sövüyor Buse'ye mesaj atıyor diye Eren Daş Bey.
İndiler mi içeri?
Buse'ye mesaj attı yanımda.
Şimdi çıkacağım.
Cellat
Burada da ismi öğrenmiş oldunuz. Kiminle yani
hemen
Ne zaman oluyor
uğradığımı.
Eren'e küfür etmeye başladı.
bunlar?
Erzurum'a geldiğinde bir ay olmadı yani.
Gideceğim.
İki hafta falan.
Alacağız.
Bak.
Geri geleceğiz.
İki, iki buçuk hafta.
O zaman konuşuyorlar Cemre.
Evet.
O zaman konuşuyorlardı Cemre ile. Benimle konuşurken Erzurum'a bir kızın yanına gidiyor. Ve bu aldatmaktan sayılmıyor, öyle mi? Öyle mi? Ha? Oyun. Siz var ya, insan değilsiniz. Ama unutmayın, bundan sonra ben de size insan değilim. Şu anda en son yapmak isteyeceğim şeyi yaptım. Aldatıldığımı çıktım söyledim. Sen aldatırken vicdanın sızlamadı, yayınlarda aşık çocuk rolünü oynayıp bana WhatsApp'larda sevmediğini söylerken vicdanın sızlamadı ama Cemre çıkıp sevmiyorum dediğinde vicdansız oldu, öyle mi? Sen neyin vicdanından bahsediyorsun lan? Ha? Neyin vicdanından bahsediyorsun? Sana karşı içimde sevgiye dair hiçbir şey yok. Keşke hiç tanışmasaydık. Hiç karşıma çıkmasaydın. Bak bunu da bağırarak söylüyorum. Bundan da pişman olmayacağım. Keşke hiç karşıma çıkmasaydın. Dinle.
Dinle, en yakın arkadaşının ihanetini dinle. Ah.
Erzurum'a geldiğin ikinci günü Cemre'yle sohbet etmeye başlamıştı işte. Sohbet etmeye değil işte o aşkım yazısını o, o zaman attı. Yani daha öncesinden de konuşuyordu.
Aşkım yazmamıştır da.
Aşkım yazıp geri çekmiş yanlarında çocukların. Ya aşkım yazmış da ben diyorum ki herhalde geri çekti yani.
Bu senin yanına gidince geri çekiyor ama aşkımı.
Çünkü sevgili falan değillerdi. O zaman flört de değillerdi diye biliyorum.
Evet. Şu anda sevgili değiller zaten.
Bak bak şu anda da sevgili değiller zaten falan.
Hı?
Dahasını anlatalım mı?
Öyle.
Belki orada toplamaya çalışıyor Buse'ye karşı. Yok ya diyor, aldatmamıştır hani. Sevgili değiller zaten falan deyip toplamaya çalışıyor. Buse de gömmeye devam ediyor. Hayır diyor, sevgililer diyor. Belki orada bile cellatı savunuyor. Ama karşı taraf diyor ki ben şu anları denemek istedim. O yüzden böyle bir oyun oynadım. Alttan da cellata yazdım. Yalancı. Telefonun şarjı mı vardı senin o gün ha? Ablanı kimden aradın? Ha? Kimden aradın? Yalanlarınız batsın. Kaybolun yalanlarınızda. Yalanlarınızda kaybolun. Korkmuyorum hiçbir şeyden. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Eski telefonundan da korkmuyorum. Haberin olsun. O Cemre Solmaz yok. Beni vurabileceğin tek şey benim gizlediğim ilişkimdi. Artık herkes biliyor. Ama tek bir farkla. Senin ihanetini de biliyorlar. Benim damarıma basmayacaktın. Şimdi ben de senin damarına bastım değil mi? Şimdi sıra sende değil mi? Ben alıştım artık senin aşağılayıcı konuşmalarına, alaycı tavırlarına, laf çarpıtmalarına. Hepsine alıştım. Aylarca da buna sustum. Aylarca buna sustum. Ta ki sen ki milyonlara hitap eden çocuk. Eski sevgilin linçlenirken çıktın story'de namusuma kadar. Benim demeyeyim ama işte bilmem ne kirlin varsa namusum dersin diye bir tweet'i paylaştın. Ki ben o zamanlar linç yiyorum hala daha. Konunun bana saptırılacağını bildiğin halde böyle yaptın. Adam mısın sen? Ben adamlıktan eser göremiyorum sana baktığım zaman. Üzgünüm. Hala daha Ö D C F C yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazabilirsiniz, destekleyebilirsiniz. Ben asla abinize desteğinizi esirgeyin demiyorum. Ama ihaneti kimse destekleyemez. Kusura bakmayın. Anladınız mı beni?
Ya Sude, Sude, Sude. Ne Sude? Bana cellatı kötülediğin günleri ne çabuk unuttun. Ya da cellata yürüdüğün günleri ne çabuk unuttun. Ben bunları yuttum, seninle abla kardeş ilişkisine devam ettim değil mi? Sen de çıkıp ne yaptın? Yanındaki insanların gazına geldin. Bekoş'un elini tutuyordu ben elimi tutarken. Ben Berke'nin elini şimdi de tutacağım. beş sene sonra da tutacağım. on sene sonra da tutacağım. Size de sözüm olsun. Evlenirken düğününde bile tutacağım. Bak o kadar net söylüyorum. Evlenirken düğününde bile Berke'nin elini ben tutacağım. Siz birbirinizi ezdirmiyorsunuz ya. Ben artık kimseyi ezdirmiyorum. Yaren'i ezdirmiyorsun değil mi? Gelelim konuya. Ben Yaren'i ben ezdirmiyorum. Sen bu yayında çıktın, Yaren'i linçlettin mi? Kamerayı çevirdin. Ah aramıza girmiş deyip bu kamerayı çevirdin mi? Cemcil'i ayırdı ya o kıza suçu ittin mi, itmedin mi? İttin. Bu kız bunun lincini aylarca yiyip sustu mu? Sustu. Niye sustu? Yaren boş ver. Yaren boş ver. Yaren boş ver. Kız bu yüzden sustu. Şimdi de çıkmış diyorsun ki Yaren'i de ezdirtmeyeceğim. Kimsenin kimseyi ezdiği yok. Benim meselem Yaren değil.
Ezdirtmeyeceğim.
Benim meselem Sude değil. Benim meselem sensin. Ve senin ihanetin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Yoksa daha da konuşayım mı? Sabaha kadar kartlara not yazmışsın duyduğuma göre. Görüntülü konuşurken bunlar bir kutunun içerisinde fam, e, familyandan gelen hediyendi senin. Ben öyle hatırlıyorum. Bak bunları da yapmışlar ne kadar tatlılar deyip önce fotoğrafları gösterip ardından da kağıtları gösterip bana bir renk seç dedin. Ben de üç renk seçtim. Seçtiğim notları ayırdın. Bana getirdin falan. Ee, niye şimdi çıkıp diyorsun ki ben yazdım? Bu da bir yalan. Çok özür dilerim ama bu da bir yalan. Yoksa oyun muydu onu da bilmiyorum. Gelelim diğer konuya. Baba konusuna. Israrla diyorsun ya. Benim babam Doğu'nun en zengini. Benim babam Doğu'nun en zengini. Allah paranızın beş katını versin inşallah. Babana saygım sonsuz. Buradan başım gözüm üstüne. Annene saygım sonsuz. Başım gözüm üstüne. Ama artık benim sana saygım yok. Şunu da unutma. Babanla küs olma sebebin ben değildim. Ben senin üç yıldır hayatında yokum. Ben senin üç yıldır hayatında yokum. Ve hiçbir zaman baban senin özel hayatına kadar karışmadı. Ben ablanla da karşılıklı oturdum. Ablan gayet beni seviyordu.
O zamanlar niye demedin herkesi karşıma aldım diye? Sen kimseyi karşına almadın. Ama ben herkesi senin yüzünden karşıma aldım. Benim o zamanlara dair bir tweetim de var. Söylüyorum. Seni savunduğum herkese karşı beni yanılttın. Haksız çıkardın. Ben dedim ki yapmaz. Ama sen yaptın. Yayın rekoru umrumda bile değil. Ben sana yeterince rekor izlettim. Ben çıkıp burada şey demiyorum ama. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. En iyisi benim. Hiçbir zaman demedim. Hiçbir zaman en iyisi benim demedim. Herkes kendine göre iyidir dedim. Çünkü ben takipçi sayım arttıktan sonra egoist bir insan olmadım. Primin köpeği hiçbir zaman olmadım ki olsaydım aylar öncesinde çıkar sevgililiğimi açıklar. Seninle videolar çeker, seninle prim yapardım değil mi? Senin yapmak istediğin gibi. Çok özür dilerim ama ben sen değilim. Ben Cemre Solmaz'ım. Birinin eski sevgilisi değilim. Bu da sana dipnot. Sen isminle değil, eski sevgilinle anılıyorsun. Ben de neyi ödüyorum biliyor musun? Eski sevgilimin bedelini ödüyorum. Bunu da yaz bir kenara. Şimdi çıkar, videolarımızı mı paylaşıyorsun? Paylaş. Var, yok demiyorum zaten. Var, tamam. Çık videolarımızı paylaş. Ne olacak? Üç ay daha prim yapmış olacaksın değil mi? Hani ilk zamanlar ben kimseye prim yapmayın demiyorum diyen çocuk. Sonra bir canlı yayında diyor ya makarnasını yerken. Arkadaşlar kimseye prim vermeyelim ya. Benim ismimi anmasınlar. Sen beni aylarca andın. Sen beni aylarca konuştun. Aylarca bana şarkılar söyledin ama ama sahteydin. Hiçbir zaman beklemedin değil mi çıkıp yayında sana bunları anlatacağımı? Dedin ki yüzleş yüzleş canlı yayına gel canlı yayına gel, takipçi sayında gözün var, şurada bilmem neyde gözün var. Umurumda bile değil. Ama ben sana dedim ki göz göze hesaplaşalım. Canlıdan canlıya değil. İzley- izleyici kasmak amacım olsaydı derdim ki canlı yayınıma gel. Benim amacım canlı yayında izlenmek değil. Senin, tamam mı, aylardır beni linçlettiğin, üzerime oynadığın tüm yalanları ortaya çıkarmak. Prime Allah'a şükür ihtiyacım yok. Çoğu insanın e, çalışmadığı güzel yerlerde çalışıyorum. Çoğu insanın yapmadığı şeyleri yapıyorum. İçeriklerimle buradayım. Sen benim ismimle buradasın. Bu da benden sana çok acı bir söz. Ama bu bir gerçek. Anladın mı? Bu bir gerçek.
Şimdi sen Cemcel'den prim kasıyorsun diyenler. Kusura bakmayın da abiniz gibi konuşacağım. Cemcel'den prim kasacak olsaydım fotoğraf videolarımızı çıkarırdım ama kır papatyası söylemeye de devam ederdim. Öyle bir dava yok. Üzerine soğuk su için ihanetin. Var mı daha başka söylememi istediğiniz? Ne konuşuyor canlı yayında? Gene ne yalan dolan anlatıyor? Hangi oyundan bahsediyorsun?
On lafından dokuzu yalan, biri şüpheli.
Şüpheli olan da yalan, merak etme. İzliyor mu beni? İhanetine benden bir öpücük. Arkadaşlar aldatma videosu, aldatma, öpüşme videosu, öpüşme videosu. Neyden bahsediyorsunuz ya? İnsanlar ifşaları yüzünden intihar ediyor, intihar. Ben bir kızın öpüştüğü videoyu nasıl burada size izleteyim ya? Neyden bahsediyorsunuz siz? Ben izledim mi? İzledim. Gözlerim gördü mü? Gördü. E bende video var mı? Var. Var. Ama ben burada bu kadar insanın içinde çıkıp da bir kızın öpüşme videosunu izletip onu ne ailesine küçük düşürürüm ne de kızı küçük düşürürüm.
Kanka ben editlerim, kızın suratını full atarım.
Yok, gerek yani gerek yok. Gerek yok. Ama ama üzgünüm, bu video var.
Şey eklerim sonuna da.
Beni vurabileceğin tek konu, tekrar söylüyorum, gizlediğim ilişkiydi. Tekrardan sizlere bunca insanın içinde de söylüyorum. Ben Cemre Solmaz ciddi bir ilişki yaşayana kadar asla burada ilişkimi açıklamayacağım. Anladınız mı beni? Çünkü sonra böyle arkanızdan bir milyonluk kız diye konuşuyorlar. Anladınız mı? Geçti bu devir. Bu devir geçti. R yapma diyor. Kalbine dokun, kalbine. Neyden R'den bahsediyorsun sen? Ben şimdi burada çıkıp bir kızın ifşasını izlesem ya o kız etkilenip bir gün intihar ederse? O zaman da bunun hakkını sen mi ödeyeceksin? Ha? Sen mi ödeyeceksin? Ben ödeyeceğim. O yüzden de böyle bir şeyi yapmıyorum. Ama çok işinize geliyorsa tek aldatılan ben değilim. Şu anki kız arkadaşını da aldatıyorsun. Ya da kız arkadaşın dedim ama onun yanındayken kız arkadaşım değil diyorsun. Onun yanına gidip kız arkadaşım. Oğuzhan diyor kız arkadaşı, Javet diyor kız arkadaşı, o diyor kız arkadaşım değil.
Aa, orada bir şey var. Bir bozukluk var orada. Bozukluk var.
Bunun üstüne bir elmayı gider.
Şimdi Ares, teşekkür ederim hediyen için. Ares'e dediklerini de biliyorum. Merak etme. Şop olayını yalanladığında beni savunduğunu da biliyorum. Hiç merak etme. Sen çıktın yalanladın ya babasız köpeki. Şoptu dedin ya, vicdansız. Şoptu dedin ya. Sonra da çıkıp bu yayında bağıra bağıra babam zengin, buradan gelecek paraya ihtiyacım yok, vergimi de ödüyorum bilmem. Tek vergi ödeyen sen değilsin, merak etme.
Bir ay öncesine kadar ödemiyorum.
Hesap kitapları çıkartacaksak burada şov yaparak değil. Gel ben sana realde çıkartayım, önüne koyayım. Kimmiş ucuza reklam çıkan? Kimmiş ucuz reklam alan? Gel ben sana çıkartayım.
yüz elli liraya atarım ya ben TikTok videosunu. yüz elli liraya atarım.
Ben bedavaya atıyorum.
Kimseyi ilgilendirmez. Ben istersen bedavaya reklam atarım. İstersem yüz liraya atarım. İstersem yüz bin liraya atarım. Seni bağlıyor mu? Bağlamıyor. O zaman yalana karşıyız. Okey.
Okey. Ver be okey.
<laughs> Çok şaşırdım.
Ee, <laughs> başka var mı bilmek istediğiniz konu?
Ben, ben benim neden kısa tuttuğum hakkında konuşuyorlar. Ben e, bu olaylara e, fazla he, fazla girmek istemiyorum yani beni ilgilendirmeyen olaylar.
sekiz dakikada yeterince insana zaten anlattın kendini. O yüzden gerek yok.
Konuşup da prim yapmak istemiyorum, öyle söyleyeyim. Prime ihtiyacım yok Allah'a şükür.
Şu an cellat sayesinde konuşuyorsun diyenler.
Benim var arkadaşlar, ben daha konuşacağım.
Bir saniye. Şu an cellat sayesinde konuşuyorsun diyenler. on aydır kim kimin hakkında konuşuyor? Kim kimi susturmaya çalışıyor? Çok iyi. Şimdi niye çıktın konuştun diyenlere de cevabım şu olsun. Bunu da yazarsınız. Benim ilişkim bittikten dört beş ay sonra neden çıkılıp canlı yayında konuşulduysa ben de şu anda bu yüzden konuşuyorum. Sahteliklerinizden kurtulun. Gerçeklere davet ediyorum size. Hepinizin hakkında her şeyi biliyorum. Suskunluğum asaletimdendi. Konuştum, hala da asaletimi koruyorum. Anladın mı? Kim kimin sayesinde tanındı bir kere daha hatırlayın. Allah yukarıda. Sesin güzel. Keşke sesinle bir yerlere gelmeyi deneseydin. Birinin eski sevgilisi olarak değil. Anladın mı? Keşke o gül gibi sesini kullansaydın da bir yerlere gelseydin. Tıpkı benim sana zamanında verdiğim akıl gibi. Verdiğim akılları uyguluyorsun ya. Sen beni gruplara getiriyormuşsun ya. Sen daha yokken ben ailemle sohbet ediyordum
Arkadaşlar kutunun içerisi bu kadar dolu olunca sandalyemizi de ona ayırmak zorunda kaldık bugün sizlerle birlikte. Ayakta kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Bayağı da heyecanlıyım. Çok